Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekne turuna geldik. Aa, tabii ki de ablam, ben Derin'le geldik. Bana arkadaşım Derin.
Derincim merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar günaydın, tekne turuna geldik. La Bella diye bir tekne turu arkadaşımızın. Evet, orada Dilek var. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi size teknemizi tanıtacağım.
Evet.
Haberim yok, bir şeyim yok. Ona göre rezervasyon yap oradan.
Evet, hadi bakalım. İlerleyen zamanlarda yine çekeceğiz, tamam mı kızlar? Çık, çıkın isterseniz yukarıya. Zeynep.
Evet, şimdi burada
Zeynep. Evet, teknemiz şöyle.
Evet arkadaşlar, böyle.
Üst katımız da var. Derincim bir şey söylemek ister misin?
Evet. <laughs> Evet.
Heyecanlı mısınız? Oo.
Zeynep'in kanalına abone olun.
Derin'le Zeynep Bali arkadaş aynı zamanda. <laughs> Evet, hadi bakalım. İlerleyen zamanlarda yine çekeceğiz.
Evet.
Burası Almankoy arkadaşlar. Bakın denizin güzelliğine. İnanılmaz temiz.
Mı? Verin mi abi?
Derin derin.
He?
Şöyle bakın koylar. Bodrum'un her koyu ayrı bir cennettir. Tekne turundan çıkılan koylar hepsi çok ayrı güzeldir arkadaşlar.
Hadi atlayalım.
Şöyle bakın.
İlk, yine sen ilk o zaman.
Alman koyu.
<laughs> Hadi. Burada gelmi geliyor mu?
Geleceğim tabii ki de.
Buradan mı atlayacağız?
Evet evet. Oradan atlayacağız.
Oo, ben şöyle bir geçeyim o zaman bir saniye. Şöyle arkadaşlar.
Aynen.
Bakın.
Hadi.
Kıyıya da yakın.
Hadi açılış. Aa, oh.
Suya atladılar.
Cemre denize, Cemre suya düştü.
Derin mi?
Suya atlayanlar var. Atladılar ve atlıyorlar.
Ve bikiniyi değiştirdi.
<laughs> Oh! Su çok güzel ve temiz. Evet, Alman koyundayız. Teknede dans. Burası Meteor Koyu. Bakın dediğim gibi her her koyu ayrı güzeldir. Şöyle bakın. Tekne diğer tekne turları var burada. Şöyle. Buradan atlayanlar oldu bile. Çok temiz bakın. Karşısı. Burası kıyıya yakın. Temiz. Yine bir gemi daha geliyor o tarafa. Evet, Meteor koyundayız. Yüzeceğiz şimdi. Orada Tekne yanaşmaya çalışıyor. Aha, gel. Arkadaşlar Orak Adası'na geldik. Bakın inanılmaz. En güzel koylardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi hem kalabalık hem çok güzel hem de çok şirin bir koy. Şöyle gözünüzün alabildiği yer maviliklerle. Çok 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 temiz. Evet, yanaşmaya çalışıyor. Sudakilere çekilin diyorlar. Burası da Tavşan Adası arkadaşlar. Yine en güzel koylardan bir tanesi.
Gel gel.
Baba yandı.
Ben kanalıma abone olmayı, unutmayın. Tekne turu bitti.
Tekne turumuz sona erdi arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Sona ermiştir. Bizleri izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Neydi annem kanalımızın ismi?
Zeynep Akman.
Man. Evet.
Zeynep Akman.
Zeynep Akman. Şu sahilde birkaç gemi göstereceğim arkadaşlar size. Bodrum limandayız. Hadi bakalım, görüşürüz anneciğim.
Aa, bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buradakiler. Bakın.
Korsan gemisi.
Korsan gemilerimiz var. Şurada bunları size göstermek istiyorum.
Angal balıcı.
Şöyle çok büyük bir, bu bayağı bayağı büyük bir gemi.
Baya bakın.
Bodrum'a limana gelirseniz Halikarnas'ın oradan kalkıyorlar. Görürsünüz şöyle kocaman.
Burada da var.
Bir de Black Pier var. O da çok büyük. Bakın. Bir de orada ne var? Günlük tekne turları yine bunlar da. Onlar da. Evet. Görüşürüz Zeynep. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.